Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda sıkça soru gelen sosyal bilişsel öğrenme kuramını inceleyeceğiz. Hemen temel özellikleriyle başlayalım. Başkalarını gözleyerek gerçekleşen öğrenmedir. Ama lütfen unutmayın arkadaşlar, basit bir taklit değildir. Bandura bunu kabul etmez. Sosyal bilişsel öğrenme sadece bir kişinin diğer kişilerin etkinliklerini basit olarak taklit etmesi değildir. Çevredeki olayları bilişsel olarak işlemesiyle kazanılan bilgidir. Çünkü insan uyarıcıya tepki veren pasif ve basit bir organizma değildir Bandura'ya göre. Öğrenme her zaman bizzat model alan kişiye verilen pekiştirece bağlı değildir. Öğrenme için pekiştirece ihtiyaç yoktur. Arkadaşlar biliyorsunuz davranışçı kuramlarda öğrenen kişiye pekiştireç verilir. Sosyal bilişsel öğrenmede öğrenen kişiye değil de onun gözlediği kişiye pekiştireç verilir. Böylece öğrenme gerçekleştirilir. Ayrıca davranış öğrenilebilir fakat hemen gösterilmeyebilir. Yani öğrenme ve performansı birbirinden ayırır arkadaşlar. Bunun anlamı şu: biz bir bilgiyi öğrenebiliriz, kitap okuduk ve bir şey öğrendik ama onu kullanmak zorunda değiliz. Onu kullanmadığımız sürece öğrenmediğimiz anlamına gelmez. Ne zaman ihtiyaç duyduk o bilgiye, kullanmaya başladık. Yani davranışı performansa dönüştürdük. Öğrenmemizi performansa dönüştürdük. Demek ki sosyal bilişsel öğrenmede bir davranış, bir bilgi öğrenilebilir ama hemen davranışa dönüştürülmeyebilir. Bu öğrenilmediği anlamına gelmez. Öğrendik onu. Ama ihtiyaç duyduğumuzda bunu davranışa dönüştürürüz. Buna da performans denir. Bilişsel modelleme kavramı. Öğrenenin modelin hem söylediklerinden hem de davranışlarından aynı anda etkilenerek öğrenme gerçekleştirmesidir. Genellenmiş taklit, öğrenenin bir modelin belli bir davranışı taklit edip pekiştirildikten sonra o modelin diğer davranışlarını da taklit etmeye başlamasıdır. Genelleme yapıyor. Ayrıca arkadaşlar Bandura'ya göre öğrenmede içsel güdülenme etkilidir. Lütfen bunu unutmayın. İçsel güdülenmeye önem verir Bandura. Geldik sosyal bilişsel öğrenmeyi sağlayan dolaylı yaşantılara. Birincisi dolaylı pekiştirme. Öğrenenin gözlediği kişiye verilen pekiştirece ulaşmak için modelin davranışlarını sergilemesidir. Dolaylı ceza, öğrenenin gözlediği kişiye verilen cezayı almamak ya da o kötü durumda kalmamak için gözlediği davranışı yapmamasıdır.
Dolaylı güdülenme, öğrenenin modelin davranışlarının olumlu sonuçlanması durumunda o davranışı yapmak için istek duymasıdır. Dolaylı duygu ise insanların başkalarını gözleyerek bazı duyguları öğrenmeleridir arkadaşlar. Hemen bunlara örnek verelim, somutlaştıralım. Öğretmen Ali'ye ödevini yaptığı için aferin Ali dedi. Herkesin içinde. Bu durum bunu gören Cem için dolaylı pekiştirmedir arkadaşlar. Bakın burada Ali için pekiştirme, Cem için, onu gözleyen Cem için dolaylı pekiştirmedir. Cem'in de öğretmenden aferin almak için ödevini yapma isteği duyması dolaylı güdülenmedir. Öğretmen Ali'ye ödevini yapmadığı için ona teneffüse çıkmasını, onun teneffüse çıkmasına izin vermemiştir. Bunu gören Cem için bu durum dolaylı cezadır. Ali için ceza, Ali'yi gözleyen, bu durumu gözleyen Cem için dolaylı cezadır. Cem'in dedesinin anlattığı hikayelerden dolayı daha önce hiç görmediği halde yılanlardan korkmaya başlaması dolaylı duygudur arkadaşlar. Evet, sosyal öğrenmeyi sağlayan dolaylı yaşantılar bunlardı. Geldik sosyal öğrenmeyi etkileyen faktörlere. En önemli faktör sembolleştirme kapasitesi. Arkadaşlar bu düşünme ve dili kullanma becerisidir. Gerçek dünyaya ilişkin zihnimizde oluşturduğumuz bilişsel temsilcilerdir. Lütfen bunu unutmayın. Düşünme becerisidir arkadaşlar. Ve Bandura der ki sosyal sembolleştirme kapasitesi yüksek olan bireyler sosyal öğrenmeleri daha hızlı ve daha kolay gerçekleştirir. Sembolleştirme kapasitesi sosyal bilişsel öğrenme için en önemli faktörlerden birisidir arkadaşlar. Karşılıklı belirleyicilik. Bireysel faktörler, bireyin davranışı ve çevre karşılıklı olarak birbirini etkiler. Buna karşılıklı belirleyicilik denir. Bandura'ya göre özellikle bireyin davranışı onun çevresini oluşturur. Yani birey nasıl davranırsa ona uygun bir çevre oluşturur etrafında arkadaşlar. Dolaylı öğrenme kapasitesi, başkalarının davranışlarını ve bu davranışların sonuçlarını gözleyerek öğrenebilme yeteneğidir arkadaşlar. Gözlem yaparak öğrenebilme becerisi. Öngörü kapasitesi, geleceği tahmin edebilme ve planlayabilme becerisidir arkadaşlar. Öngörü, geleceği tahmin etme becerisi. Öz düzenleme kapasitesi ise öncelik belirleme, plan yapabilme ve kendi davranışlarını kontrol edebilme becerisidir.
Öz yargılama kapasitesi bireyin kendisi hakkında düşünmesi ve değer yargısında bulunması kapasitesidir arkadaşlar. Ben şöyleyim, ben böyleyim, ben bunları yapabilirim, bunları yapamam. Benim iyi yanlarım bunlar, kötü yanlarım bunlar, olumlu olumsuz gibi kendini yargılama becerisidir. Öz yargılama becerisi gelişmiş bireyler kendileri hakkında gerçekçi bir bakış açısına sahiptirler. Öz yeterlilik inancı da arkadaşlar bireyin tek bir problemle ilgili olarak kendisine olan inancı ve yargısıdır. Bir problemi çözüp çözemeyeceğine dair inancı, bir işi yapıp yapamayacağına dair inancı. Bakın öz yargılama kapasitesi kendisi hakkında bütün bir yargılamadır, bütün bir değerlendirmedir. Öz yeterlilik inancı tek bir beceriyi yapıp yapamayacağına dair inançtır arkadaşlar. Şimdi isterseniz bunlarla ilgili örnek vermeye çalışalım. Günlük bir saat ders çalışarak K P S S'ye hazırlanıyorsun. Bilgi birikimin, geçmişteki ve şimdiki çalışmaların hakkındaki bütün düşüncelerin, kendinle ilgili düşüncelerin sembolleştirme kapasitesidir. Bu çalışma temposuyla gidersen kalan zamanda konuları yetiştiremeyeceğini ve istediğin puanı alamayacağını düşünüyorsun. Bunu öngörüyorsun. Öngörü kapasitesi. Bu nedenle yeni bir planlamaya giderek çalışma düzenini, çalışma saatlerini ve çalışma sistemini değiştirdin. Öz düzenleme kapasiteni kullandın. Karşılaştığın bir matematik problemini çözüp çözemeyeceğine dair inancın. Ah bunu hayatta çözemem ve ah çocuk oyuncağı yapabilirim. Öz yeterlilik inancı. Tek bir bilgi beceriyle ilgili kendine olan inancın. Yapabileceklerini, yapamayacaklarını, güçlü ve zayıf yönlerini biliyorsun. Sınavla ilgili kendini değerlendirebiliyorsun arkadaşlar. Öz yargılama kapasitesi. Ayrıca diyelim ki evde çalışmaktansa kütüphaneye gidip çalışmayı düşünüyorsun ve kütüphaneye gittin. Çevre, çalışma çevreni değiştirdin. Bu çevrede kendini daha iyi hissettin. Daha iyi hissettiğin için çalışma davranışın arttı. Çalışma davranışın arttığı için daha çok kütüphaneye gitmeye başladın ve böylece birbirini etkileye, etkilemeye başladı. İşte bu üç faktörün birbirini etkilemesi karşılıklı belirleyiciliktir arkadaşlar. Sosyal bilişsel öğrenmeyi etkileyen faktörlerimiz bunlardı. Şimdi gelelim arkadaşlar sosyal bilişsel öğrenme sürecine. Dört aşaması var ve ilk aşama dikkat etme süreci.
Modele ve modelin davranışlarına dikkat etmektir. Arkadaşlar bu süreci etkileyen bazı faktörler var. Bunları üç başlıkta inceliyoruz. Birincisi gözlemcinin özellikleri. Yani öğrenenin, model alanın özellikleri. Bu öğrenenin ilgi, istek, ihtiyaçları, yetenekleri, sembolleştirme kapasitesi, öngörü kapasitesi, dolaylı öğrenme, öz düzenleme ve öz yargılama kapasitesi, öz yeterlilik inancı. Yani arkadaşlar öğrenenin bu becerileri, ilgi, istek ve ihtiyaçları hangi davranışı gözleyeceğini belirler. İkincisi modelin özellikleri. Bu da modelin gözleyene benzerliği, yüksek statüsü, güçlü kişiliği, saygınlığı, prestiji, yetenekleri, cinsiyeti, yaşı ve uzmanlığı onun model alınıp alınmayacağını etkiler. Ben rehber öğretmenim, benim çocuklarım aynı zamanda benim öğrencim diyelim ki. Evde istediğim kadar konuşayım, beni babası olarak görecekleri için yeterince dikkate almayabilirler. Ancak okulda onlara bazı şeyler söylesem, o konuda beni uzman olarak gördükleri için model alma ihtimalleri artacaktır. Son olarak davranışın özellikleri. Bu da davranışın günlük yaşamda işe yarar olması, bir ödüle götürmesi ya da bir cezadan kurtarması, bir ihtiyacı karşılaması, anlamlı olması, dikkat çekici olması, basit olması ya da sık tekrarlanması onun gözlenip gözlenmeyeceğini, model alınıp alınmayacağını etkiler. Arkadaşlar burada sizi şu şekilde, şu konuda uyarmak istiyorum. Ee, sorularda aşağıdaki özelliklerden hangisi gözlemcinin özellikleriyle ilgilidir ya da modelin ya da davranışın özellikleri ile ilgilidir diye soru gelebilir. Lütfen bunları birbirinden ayırt etmeye çalışın. Demek ki dikkat etme süreci modele ve modelin davranışlarına dikkat etmektir. Bunu etkileyen üç faktör de gözleyenin, gözlenenin ve davranışın özellikleridir. Geldik ikinci aşama, hatırda tutma aşaması. Bazı kaynaklar kodlama da diyor buna. Gözlenen davranış sözel ve görsel sembollere dönüştürülüp kodlanır ve bellekte saklanır. Yani arkadaşlar çok önemli, bakın, öğrenme bu aşamada gerçekleşir. İşte arkadaşlar bilişsel kuramlarla davranışçı kuramları birbirinden ayıran temel nokta burasıdır. Bilişsel kuramlara göre davranış veya bilgi zihinde kodlandığı anda öğrenme gerçekleşmiştir. Ancak davranışçı kuramlar der ki davranış gözlendiği anda öğrenme gerçekleşmiştir der. Fark burada. Birinde zihinde kodlandığında davranış öğrenilmiştir ama davranışa dönüştürmek zorunda değiliz. Davranışçı kuramlarda istediğin kadar kodla, onu davranışa dökemiyorsan öğrenememişsin derler.
Temel fark burası arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Sosyal bilişsel öğrenmede öğrenme ikinci aşamada hatırda tutma sürecinde gerçekleşmiştir. Üçüncü aşamamız davranışı meydana getirme ya da yeniden üretme ya da uygulama aşaması. Bu davranışın performansa dönüştürüldüğü aşamadır arkadaşlar. Davranış yapılmadan önce birey kodladığı davranışı zihinsel olarak defalarca tekrar eder. Zihinsel tekrarlar yapılır burada. Ta ki zihindeki davranış gözlenen gerçek davranışa iyice benzeyinceye kadar. Ne zaman ki bir sonraki süreç yani güdüleme aşaması gerçekleşir, davranış sergilenir. Yani davranışın sergilendiği, performansa dönüştürüldüğü aşama bu aşamadır, uygulama aşamasıdır. Son aşamamız da güdülenme aşamasıdır. Öğrenilenleri performansa dönüştürmeyi sağlayan süreçtir arkadaşlar. Öğrenme ve performans birbirinden farklı iki kavramdır. Performans, öğrenilenin ihtiyaç duyulduğunda davranışa dönüştürülmesidir. Diyelim ki atandınız arkadaşlar. Umarım en kısa sürede gönlünüze göre atanın dilerim. Atandığınız okulda yeni öğretmen arkadaşlar edindiniz. Arkadaşlarınızdan bir tanesi cep telefonu numarasını söyledi size. Siz de kağıt kalem yanınızda yoktu. Öğrenmeye, ezberlemeye çalıştınız. Ve akşam eve gittiğinizde o numarayı hatırladığınızı fark ettiniz. Arkadaşlar, numarayı zihninize kodlamış olmanız hatırda tutma sürecidir. Öğrenme gerçekleşmiştir. Diyelim ki akşam veya ertesi gün arkadaşınıza, o yeni tanıştığınız arkadaşınıza bir şey sorma ihtiyacı hissettiniz ve telefonu elinize alıp numarayı çevirdiniz. Güdülenme gerçekleşti ve güdülenme gerçekleştikten sonra davranışa dönüşme gerçekleşti. Davranışı meydana getirdiniz. Demek ki davranışı performansa dönüştürdünüz. İşte arkadaşlar, da, o telefon numarasını zihninize kodladığınız anda öğrenme gerçekleşti. İleride ihtiyaç duyduğunda, duyduğunuzda bu telefon numarasını kullanmanız da performansa dönüştürmenizi gösterir. Demek ki öğrenme ve performans birbirinden farklıdır. Ayrıca tekrar hatırlatıyorum. Güdülenmeyi sağlayan esas süreç içsel pekiştirmedir. Bandura'ya göre içsel pekiştirme dışsal pekiştirmeye göre çok daha etkilidir arkadaşlar. Evet, Bandura ile ilgili temel kavramlarımız, özelliklerimiz bunlardı. Bu kuramla ilgili çıkmış olan bütün soruları başka bir videoda analiz ettim arkadaşlar. Sizler için çözmeye çalıştım basit bir şekilde. Onu da izleyebilirsiniz. Olumlu ve olumsuz eleştirilerinizi bekliyorum. Yorum yazarak, paylaşımda bulunarak bana katkı sağlarsanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.